Bak ben bir yola çıktım. Tıpkı senin gibi. Pastanemi açacağım. Bak zorla zarla bir şekilde bu noktaya getirebildim bu işi. Bırak hayalimi gerçekleştireyim. Kendi ayağım üzerinde durabilmek için, kızıma kendim bakabilmek için bir şans yakaladım. Ne olur bozma bunu. Ben artık kimseye yük olmak istemiyorum.
Kübra, ben sizi yük olarak görmüyorum. Hiçbir zaman da görmedim.
Biliyorum Emir. Anlıyorum seni. Yeğenin için sorumluluk hissediyorsun. Zaten bunca zamandır sadece Elif için yaşadın. Ama olmaz.
Sadece Elif için değil. Kübra, ben seni gerçekten yanımda istiyorum. Ben seninle gerçek bir aile olmak istiyorum.
Öldürdüğüm adam üvey babamdı.
Hakkı Bey, bir arkadaşımıza üvey babası tecavüz etti. Kız da nefsi müdafaa. Öldürmüş bunu. Biz de aldık gömdük pisliği. Kızın başı belaya girmesin istedik.
O sen miydin? O Yiğit'in bir arkadaşımızı korumak için dediği, onun için cesedi gömüyoruz dediği.
O resimleri de Yiğit'e karşı kullanan sen miydin?
Derya, ben seninle ilgili olduğunu bilmiyordum. Yoksa senin bir damla gözyaşın için dünyayı yakarım.
Bırak. Mevzu o değil. Sen bile benim mağduriyetimi koz olarak kullanmışsın. Şimdi karşıma geçmiş hayatımı kurtaran adamın yanında olduğum için bana hesap soramazsın. Ben Yiğit'i ömür boyu sırtımda taşısam yine de borcumu ödeyemem.
Ben sana seni sevdiğimi söylemeden yola çıkmak istemiyorum.
Emir, ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Şimdi bir şey dersen hayır dersin. Değil mi?
O yüzden ne olur şimdi bir şey söyleme.
Senin Yiğit'e olan borcun ödendi. Sen beni gözden çıkararak Yiğit'e olan borcunu ödedin Derya.
Bu borç öyle kolay kolay ödenmez Nihat Bey.
Bu ne biliyor musun?
Ne?
Hakkı Bey Yiğit'in adam gömerken fotoğraflarını onu vermemi istemişti. Verdim. Ama tedbirsiz davranamazdım. Bir kopya da kendime çıkarttım. Bu benim Yiğit'e karşı elimde son kozum. Hatta şu durumda hayat sigortam denilebilir. Derya, bunun seninle ilgisinin olduğunu bilseydim, inan anında yok ederdim. Şimdi biliyorum. Derya, ben sana aşık oldum. Her şeyi göze alacak kadar çok seviyorum seni. Ama biliyorum ki biz yolumuza böyle devam edemeyiz. Sürekli şüphe içinde yaşayamam. Bir seçim yapman gerek. Yiğit mi? Ben mi?
Ben Yiğit'le senin aranda bir seçim yapamam. Sen de kendi aramda bir seçim yapabilirim. Ve onda da inan seni seçerim.
Derya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.